Dünyanın en kalabalık ülkesi Çin'de koronavirüs salgını evlilikleri de vurdu. Çin Ulusal Sağlık Komisyonu raporuna göre insanlar evlilikten ve yeni çocuk yapmaktan uzaklaştı.
Komisyonun açıklamasına göre Çin'de Covid on dokuz evlilik ve yeni doğumların azalmasında önemli bir faktör olarak öne çıktı. Ülkede hala etkisini sürdüren salgın ve sıkı tedbirler bireylerin evlilik ve yeni çocuk gibi planlarının değişmesine neden oldu.
Salgının ekonomik olumsuzlukları toplumsal sorunları da beraberinde getirdi. Eğitim ve çocuk bakım masrafları artınca bireyler evlilik ve çocuk sahibi olma planlarını erteledi.
我觉得会有一定的影响，可能大多数 人会 把结 婚啊、生孩子这件事儿更加往后推延了，因为 疫情对 经济。
Salgının olumsuz etkisi oldu. Çok sayıda insan evlenme ve çocuk yapma planlarını erteledi. Bu, salgının ekonomik etkilerinin çok sayıda sonuçlarından biri.
对社会肯定有影响啊。
Evlenmek isteyen birçok insan salgın nedeniyle düğün yapamadı.
像本 来想打算结婚的，现 在疫 情也没法办婚礼，对吧？
Planlarını ertelemek zorunda kaldılar.
可能有推迟的，有可 能因为疫情的两个人 分开，然后 见不到，然后又分开的。
Salgın nedeniyle ayrı kalıp birbirlerini göremeyen çok sayıda çift de oldu.
Tüm bu faktörlerin bir araya gelmesi Çin'i bir demografi kriziyle yüz yüze getirdi. Nüfus artış hızındaki düşme eğilimi geçen yıl Pekin yönetimini üçüncü çocuk izni vermeye itti. Ancak kişi başı doğurganlık oranı istenilen seviyede artmadı. Ülkede bu yıl yeni doğan bebek sayısının on milyonun altında kalması bekleniyor. Şimdilerde evlenen ve çocuk sahibi olanlara vergi indiriminden kira yardımlarına kadar yeni uygulamalar yolda.